Herkese günaydın. Bu birkaç gün boyunca bizler Venüs-Uranüs karşıtlığını yaşıyor olacağız ve bu biraz zor bir durum. Bunu buradan size şu anda hatırlatmak isterim. Bu nasıl bir şey diye soracak olursanız tehlikeli sulardan uzak durmanız konusunda sizleri şimdiden uyarmak isterim. Bu neyle alakalı diyecek olursanız bana <clears throat> ikili ilişkiler, maddi konular, estetik, güzellikle alakalı sıkıntılar söz konusu olacaktır. Ayrıca bu toprakla ilgili sorunları da göz ardı etmemek lazım. Heyelan ya da yeraltı kaynaklarının, denizlerde olan durumların, gizli saklı kalmış, böyle açığa çıkmamış durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Online, internetle alakalı da sıkıntılar söz konusu olacaktır. Yani bu hiç de hoş olmayan durumlara maruz kalabiliriz. Ayrıca bu dediğim gibi Venüs-Uranüs karşıtlığı ikili ilişkilerde. Uranüs internetle olduğu için gizli saklı ilişkileriniz bu zamanlarda patlayabilir. Belki kimseye söylemek istemediğiniz bir durumlar vardır. İşte kimse görmesin, etmesin dediğiniz zamanlarda işte bu açıyla birlikte bu ortaya çıkar. İlişkiniz bir anda bitebilir ve hiç olmayacak sularda yüzmeye başlarsınız ve bunun telafisi de çok uygun değildir. Buradan sizleri tekrar uyarmak isterim. Ayrıca güzellikle, estetikle, botoksla, ameliyat vesaire gibi bir durum yapacaksanız bu zamanlarda da hiç iyi değildir. Venüs'ün Uranüs'ten uzaklaşması lazım. Bu birkaç gün sonra olacak. 4-5 gün sonunda bu uzaklaşır. Biraz daha rahat edersiniz. Ama bu gerçekten sizi böyle zorlayacaktır ve siz de böyle sıkıntılara maruz kalabilirsiniz. Zorlar sizi. Kimse kimseden gizli saklı arkasından iş çevireyim duyulmaz gibi durumlara ön ayak olmayın. Aksi takdirde gerçekten zordur bu durum. Güzellik, estetik, bakım dediğim gibi bunlar da bu aralar sıkıntılı. Bu uzaklaşsın bu açı, daha sonra yaptırabilirsiniz. Yani bu birkaç gün boyunca bunlara lütfen dikkat edin. Aksi takdirde hani gerçekten zorlanacağınız durumlar söz konusu. Maddi olarak da harcamalarınız online, internet ya da sosyal medyada iş yapanlar tuzaklara da düşebilirler. Belki hani gizli saklı bir durum varsa hani çakallık yapmak istiyorsunuz veya hani bununla alakalı online internet bankacılıklarla, bankalarla ilgili bir durum söz konusuysa bu da sizi zor durumda bırakır. Sıkıntılı anlar yaşamanıza neden olur. Kimse herhalde bu durumu istemeyecektir. Burada yapmanız gereken ne şey? Akışa bırakmak. Hani kimse bu durumlarla alakalı bir iş, bir proje, bir şey yapıyorsanız da bunu lütfen bu zamanlarda yapmayın, başlatmayın. Çünkü gerçekten sıkıntılı bir açıdır. Tehlikeli sularda yüzdürür sizi ve sonu hiç de iyi olmaz, hüsranla sonuçlanır. Buna dikkat ederseniz bu birkaç gün boyunca çok daha rahat edersiniz. Herkesin gününün iyi geçmesini diliyorum. Herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs>